Elmira merhaba. Yeni bir oyun oynayacağız seninle.
Evet, hiç oynamadığımız bir oyun yani.
Evet, peki oyunu anlatmamı ister misin?
Yok, ben anlatayım.
Sen mi anlatacaksın? Evet, peki dinliyoruz seni o zaman. Anlatır mısın oyunu?
Buradan topu böyle hop geçeceğiz. Sonra kazanacağız.
Böyle geleceğiz. Burası final. Finish.
Finish.
Start. Finish.
Start. Finish.
Evet, şimdi topa start vermek için ne yapacağız?
Start, finish. Bu üfleyeceğiz.
Evet.
Üfleyeyim mi ben?
Peki, başlayalım mı?
Yapayım. Başlayalım.
Tamam. Hadi o zaman. 3'e kadar sayıyorum, geriye kadar.
1, 2, ay öyle değil.
3, 2,
1.
evet. Başla. Oo, çok hızlı üfledi. Evet, bakalım ne yapacak şimdi. Sonrasında ben oynayacağım. Elmira ne yapacak? Evet, takıldı. Survivor'da Elmira takılıyor. Takılıyor, topu nasıl üfleyeceğini bilemiyor, bulamıyor. Evet, buldu yolunu. Evet, bakalım orada bir hile var mı? Top geri geliyor. Top geri geliyor. Bravo, bravo. Çok güzel. Masanın üzerine çıkarak yeni taktikler geliştiren Elmira. Elmira finale gelebilecek mi? Geliyor. Evet. Sol kulvardan koşan Elmira. Ve finale yaklaştı. Evet, bitirdim.
Hadi bir daha.
Çok güzel. Çak. Tebrikler. Şimdi sıra Elmira, evet, bir kez daha oynayacağını söyledi.
Hayır.
Benim yerime oynamak istiyormuş. Şimdi oyuna ikinci kez Elmira ile başlıyoruz. Bakalım süre tutacağım. Kaç saniyede veya kaç dakikada Elmira bu parkuru tamamlayacak? Hadi bakalım Elmira.
Başlayayım mı?
3'e kadar sayıyorum. 3 deyince başlıyoruz. 1, 2, 3. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, takıldı, yapamıyor.
Hayır. 1. Durmuyor mu ya?
24'te kaldık, 25 olsun. Bravo. 26, 27, 28, 29, 30, 30, evet, 30 saniye.